Kamera çekiyor.
Diyarbakir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından e, gerçekleştirdiğimiz Sağlıklı Yaşam İçin Pedal Çevir, özellikle anaokulu çocuklarımıza yönelik, beş altı yaş çocuklara yönelik gerçekleştirdiğimiz bir etkinliktir. Ülkemizin yaşamış olduğu felaket sonrası çocuklarda bir tür psikososyal eğitim anlamda üzerlerindeki etkiyi atabilmek amacıyla gerçekleştirdik. Buraya yaklaşık iki yüz seksene yakın öğrencimiz katılmış oldu. Velilerle beraber tabii gördüğümüz görüntü daha çok böyle velilerin çocuklardan daha heyecanlı olduğu, isteyerek katılımlarının olması bizi ayrıca sevindirmiştir.
Bugün, bugün kendime çok güzel eğlendim. Hmm, bunun ismi Sükütür. Te, kendime Sükütür'de geçtim, eğlendim. Önce arkadaşım da Sükütür'de geçtim.
Tuğçe öğretmenimizi vurmaya çalışıyor.